Let me.
<clears throat> Arkadaşlar 19. bölümle beraberiz. Direkt CZ'de başlayacağım demiştim. Burada gidelim. Arkadaşlar ortalama bir saat falan geçti. Bayağı bir KS oldu ama işte 23 tane yaptık. Atak SC 7 tane falan vardı galiba. İşte 16 tane falan 15 tane falan kasmışız. Ayrıca 2 MS'miz var. TS'den de 6 tane falan kastık. Gün sonu ne kastık ne yaptık onlara bakacağım. Şimdilik biraz daha slot'a dönüyorum. Size de göstereyim nasıl döndüğümü. Gördüğünüz gibi direkt ölüyorlar zaten.
Arada da skill sekmese tatlı olacak. CC kesiyoruz böyle. Bir tane kalmış orada. Durum bu arkadaşlar. Onun haricinde loot 25K aldım envanterde yaraz diye. Yoksa sizin VIPK'niz falan varsa loot'u sıfırda tutabilirsiniz. Böyle rahat rahat dönüyoruz. Bir 2-3 dakika göstereyim size nasıl ağaç döndüğümüzü. Bakın gene bir tane çıktı. Mesela az önce arka arkaya çıktı bir anda ya. Şu görüntü şeyini yükselttim de galiba lag giriyor. <clears throat> Ne vuramadım. Ayrıca kırmızı pot da çıkıyor. İsterseniz onu da basabilirsiniz de ben gerek duymuyorum. Zaten hel var. Yani hiçbir masrafım yok şuradan. MP Monster pot olduğu için zaten tanesinden 809 coin çıkıyor. 10 tane kesip bir tane mana potu bassam dengeliyor kendini. Gene sadece ezikleri kesebilen arkadaşım geldi. Gerçi bu kansızdan arkadaş da olmaz da işte. Tek vasfı ezikleri kesebilmek. Atanel diye bir asas. Güçlü kime gitse tek yiyor. Anca bizim gibi böyle düşük insanları kesebiliyor. Yapacak bir şey yok. Aynı şekilde slota devam. Böyle NP kaybediyoruz ama NP benim için çok önemli, mühim değil şu an. Şu an NP kasmıyorum zaten. Zaten rivalime girdi. Şimdi bir daha yaklaştığında ton atarım. NP verip güldürmem ibneyi.
Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes.
Derken de grafik ayarlarına bakayım. Bir şey fazla mı ya? Fokusu biraz düşüreyim. Herhalde videodayım diye anlık drop falan giriyor. Arada tatsız oluyor. Huh. Gidelim bakalım. Ezik asaslardan çok çekiyoruz ya. Şeyi de almadım üstüme. Desert falan da almadım. Alsam belki keserim onları da. Aslında biri gelmiş zilet diye.
O da mı farmer acaba? Ya of. Ne güzel eğleniriz falan diye düşündüm de arkadaş orospu çocuğu çıktı. Neyse yapacak bir şey yok, devam. Babanıza bile güvenmeyin bu oyunda. O kadar orospu evladı dolu ki oyunda. Hani babanıza bile güvenmemeniz gerekiyor da benim neyim bitti? Bir şey bitti. Allah Allah. Neydi lan o? RMH. Of. SSC bitti. 3 tane kalmış zaten. Bunları da bitirir çıkarım büyük ihtimal CZ'den. Gördüğünüz gibi her tarafta işsiz insanlar var. Gece vakti bile yani.
SC'de çıkmıyor doğru düzgün ya. Neyse arkadaşlar, şimdilik böyle olsun. Böyle gene eklenti yapalım son dakikada doğru. Şimdi kapatayım diye devam edeyim farm'a. Evet arkadaşlar, bizim abi darlayan, beni de darlayan bir eleman vardı. Şimdi onu rahatsız etmeye gidiyoruz biraz. 35 Treant'tan çıkan atak SC oldu. Önce bu arkadaş beni de rahatsız etti. <clears throat> Bir EID ziyaret misali bir giriş yapalım buna. Kaçamaz, yakalarız. Ya kestin mi yani şimdi?
Bizim abi bir iki ok sıksa şunu. Hadi durup Malisine kür alsana. Öyle slot basmak kolay tabi. Kür aldım, malis attım tekrardan. Bir kit yedi içinden geçeyim senin. Malisini tekrar yeniledim. DM'lere çekiyor bizi. Malisini tekrar yeniledim. Görünmez olamaz. Lan lan ne yaptın abi? Burası bu çocuğa spot attı. Leisure Tarla çöpe çıktı bizim. Yenisini aldık. Neyse biz slota gidip <laughs> farmımıza devam edelim. Abi kalktı galiba, yine saldırmaya gidiyorsun. Abi macera attım, yakaladı.
Abi ile Hobgoblin'e geçtik. Neyse bakalım bir aksiyon olursa video alırım. Şu an arkadaşlar benim abinin gene yardıma ihtiyacı varmış. End Knife denilen lavuk gene gelmiş loot'a. Dedim abinin yanına geleceğim ben de. Yine amına koyduğum gene asit atıyor ya.
Bakalım MS'lerden ne gelecek şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar, MS'lerin de sonuna geldik. 5 tane MS vardı zaten. Bir Old Crystal Ring, bir Old Elfin çıktı. Çerçöp gene dediğim gibi. Şimdi Old Goddess Snake falan var. Bunlar burada. Şunu bir alayım. Bunları pazara koyacağım arkadaşlar. Onun harici burada çıkan HP Recovery'ler de var. Bunlar da pazara gidecek. HP, MP karışık hepsini birer M'den koyacağım artık giderse diye. Onun haricinde ne var başka? Arkadaş talyamızı yakmıştı. Talyalar falan. Onları bir halletmemiz lazım. Burada güzel bir nakdimiz var. 40 adet atak SC farmladık. Defans SC falan buradaydı. Bunları bir üzerime çekeyim ben. 8 STR küpeleri de arkadaşıma vereceğim ulaşırsam. Şimdi bir Avro bir de <laughs> DC Talya takacağım da ikisi de zaten son nefesini alıyor gibi. Şunu şuraya geçireceğim şöyle. Simetrisi bozulmasın. Şunu da çöpe atacağım zaten. Şöyle kalsın aslında. Böyle falan bırakacağım. Bunlar envanterimde duracak. Başka? Şu an düşünüyorum. Bu görev itemlerini elden çıkartmak istiyorum bir an önce. 5'er K'dan koyacağım pazara sanırım. 5-10K neyse artık. Harici pek bir şey yok. Stone of Life üstüme alım bulmak istiyorum bir yandan da. Envanterimde o kadar boş yer yok bu aralar. Şunları bırakayım şöyle. 2 saat kaç olmuş? 20 dakika sonra bedava var. Ben de o sıraya kadar biraz takılacağım. Bu arada 5M'de nakit kastık. 203 tane de cam potumuz olmuş. Ondan 100 tanesini bırakalım. 100 tane kalsın üstünde. MP Master'a var zaten. DC Flash'ımızı basalım. CR'ye gireceğiz. Şimdi bir CR'ye gireyim. Bir tekten sonra döneyim arkadaşlar. <clears throat> Kamp 1'de bekleyelim şurada. Evet, CR'den çıktık. 3 Black Gem'imize hayırlı uğurlu olsun. 3 M daha cebimize girdi. Şimdi bir SP'ye girip günlük quest yapacağım. Şunları bırakayım. Günlük quest yapıp ondan sonra pazara bırakacağım büyük ihtimal ya da Harpy'ye bırakabilirim, emin değilim. Şimdi S1'e geçeceğim. <clears throat>